Şimdi banyolarım için çöp kutusu alacağız. Ama önce bir tane güzel bir tuvalet almam lazım. <laughs> İşin en sevmediğim kısmına geldik, kasaya. Araba çok dolu görünmese de yine de sağlam bir şey tutacağını düşünüyorum. Bakın, rengi çok şık değil mi? Çok güzelmiş. Çok beğendim. Yarın sabah senden kahve içeceğim. Sen artık benim en yakın arkadaşımsın. Vay be. Ya var ya, ev alıyorsun. Ev almak zaten bayağı bir iş. Ama sonra bitmiyor. Evi dizmek bir mesele, temizlemek, yerleştirmek bir mesele. Arkadaşlar, halımı aldım ve şu anda kucağımda. Merhabalar, yepyeni bir vlogla karşınızdayım. Öncelikle hepinize çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. Ev aldım vlogunu paylaştım. Nasıl tepkiler alacağımı hiç bilmiyordum. Ama biliyorsunuz ki her zaman bütün hayatımı bütün çıplaklığıyla burada paylaşıyorum. İnanılmaz güzel yorumlar aldım. İnanılmaz güzel geri dönüşler aldım. Bir kez daha bana hatırlattınız neden YouTube yaptığımı. Çünkü gerçekten YouTube'dan ben bir kazanç elde etmiyorum. Ama sizi çok seviyorum. Sizin bana olan inancınızı çok seviyorum. O kadar çok yorum geldi. O kadar çok mesaj geldi ki ağladım. Günlerce ağladım. Bir sürü firma, bir sürü Türk firması Türkiye'den, Amerika'dan bir sürü insan bana ulaşmış. Mimarlar ev dekorasyonumu yapmak istiyorlar. Mermerciler mermer göndermek istiyorlar. Aklınızın hayaliniz almayacağı kadar çok güzel dönüşler aldım. Bazılarınız yorumlarda para bile göndermiş ev hediyesi olarak destek olmak için. Size ne kadar teşekkür ettiğimi gerçekten hiçbir kelime anlatamaz. O yüzden minnettarım. Çok teşekkür ederim. Ve inanıyorum ki bu sene kanal 100.000 olacak. Ben çok çılgın videolar çekeceğim. Size her şeyi anlatıp göstereceğim ve belki canlı yayınlara geri dönüş yaparım ama aklımda bir konsept var. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Beklemede kalın. Şimdi bambaşka bir vlogla karşınızdayım. Eve taşındım. Taşındım ama evin hali harap. Her şey kutuların içinde. Evimin çok fazla saklama alanı yok ve taşınırken bir sürü şeyim eski olduğu için yenilemeye karar verip atmıştım. Bu videoda bol bol alışveriş yapacağız ama çok büyük bir bütçem yok. O yüzden olabildiğince uygun fiyatlı, olabildiğince güzel şeyler almaya çalışacağım. İlk durağımız için yola çıkalım. Aslında çok güzel bir mağazaya gidecektik. Daiso diye. Japonya'nın bir marketiymiş. Amerika'da yeni açıldı. Aslında bir saatte benim evden, çünkü bayağı uzakta, şehir dışında, ama şu an yağmur yağıyor ve trafikten dolayı 2 saate çıkmış. Ikea'ya da gitmem gerekiyor. O yüzden onları perşembe gününe aldım. Şimdi ufak tefek alışverişler yapacağız. Onun için Costco'ya gidiyoruz. Yine de çok heyecanlıyım. Daha çöp kutusu falan alacağım ama böyle aşırı heyecanlıyım yani gerçekten. Şimdi önce banyolar için böyle paspas alıyorum. Güzel. Memory foam. 15 dolarmış. Yatak odasındaki banyo 2 tane lazım. Bir tane de mutfağa lazım. 3 tane aldım. 5 dolar. Alışveriş yapmak inanılmaz keyifli. Böyle boş boş gezmek bile keyifli. Kaç gündür taşınma telaşından kafamı toplayamadım. Böyle çok da çalışmam gerekiyordu. Bilgisayarda falan işlerim vardı. Bugün sabah kalktım, hemen bir sürü çalıştım, çalıştım, çalıştım. Şimdi Alışverişe geldim. Daha böyle detaylı bir alışveriş yapacaktım bugün. Azıcık hevesim kursağımda kaldı ama olsun. Costco'da iyidir. Bayılıyorum ya ıvır zıvır almaya. Şu bitkilerden almak istedim. 30 dolarmış. Bence boyu da gayet güzel ama bu tam olarak istediğim bir tür değil. Bir tane istediğim tür vardı. O şu an burada yok. Onun da görüntüsü çok kötüydü yani. Çok iyi bakmamışlar. Şimdi şöyle bir bardak seti almaya karar verdim. Ama bu rengine değil, bu rengini alacağım. 8'li 30 dolar diyor. Bir tek şeffaf da bu kalmış. Bardağım var. Artık bana gelip su içebilirsiniz. <laughs> Evimde olmayan ve hep ev alınca alacağım dediğim. Gerçi bir tane set almıştım en son Türkiye'ye gittiğimde ama böyle günlük kullanım için kendime şöyle bir çatal bıçak seti aldım. Bunda 4'er tane varmış. O yüzden 2 tane aldım. Tanesi 30 dolar. Gayet güzel ve şık. Artık misafir ağırlamak istiyorum evimde bol bol. İnşallah bunlarla yemek yiyeceğiz. Sepet bayağı başarılı ilerliyor. Kendimi batırmaya geldim. <laughs> Calvin Klein halısı var ya. Halısı olduğunu bile bilmiyordum ve fiyatı çok bence gayet iyi. 17.99 diyor. Ama nereye koyacağım bilemedim. Acaba mutfağa böyle bir şey koysam saçma mı olur? Rengi çok mu açık? Şu mavi hoş aslında. Acaba şu nasıl bir renk? Ben buna bastım, Allah affetsin. Bu da yani böyle çok karışık bir renk ya. Şimdi banyolarım için çöp kutusu alacağız. Ama önce bir tane güzel bir tuvalet almam lazım. <laughs> Bu arada bence mesela tuvalet de ucuz yani, 240 dolar diyor ama büyük ihtimalle bunun takması böyle 1000 dolar falandır. Geçen televizyon aldım. Size de aldım. Televizyonu göstermedim. Eve gidince küçük bir tur yaparız. Televizyon 1000 dolar, takması 300 dolar. Dedim ki arkadaşlar şaka mı yapıyorsunuz? Dediler ki hayır, burası Amerika Özge Hanım. Fiyatlarımız bu şekilde. Neyse, çok lafı uzattım. Bu çöp kutusundan almaya geldim banyolar için ama bir Türk olduğum için en öndeki malı değil bir sonrakini alacağım. Ne kadarmış? 32.99. Bu arada büyük boyunu göstereyim çünkü küçük boyunun display'i yok ama şöyle bir büyük boyu var. Bence çok güzel bu arada mutfak için. Açılıp kapanması çok güzel ya. Böyle sakin sakin kapanıyor. Bunu alamayacağım çünkü mutfağımda şu an çöp için yer yok. Böyle küçük bir şey alıp lavabonun altına koyacağım galiba. O hala muallak. Hazır gelmişken yumurta alayım dedim ve hiç yumurta yok. Şaka mı? Ve fiyata bakın, 8,5 dolar. Ben bunu duymuştum daha önce. Amerika'da bir yumurta krizi olduğunu. İlk defa şu an bütün çıplaklığıyla yaşadım ve şoktayım. Nasıl olmaz ya yumurta? İşin en sevmediğim kısmına geldik, kasaya. Araba çok dolu görünmese de yine de sağlam bir şey tutacağını düşünüyorum. Tahminlerinizi merak ediyorum. Benim tahminim 350 dolar. Tamamen salladım. Yok lan, 350'den az tutabilir. 300 diyorum. <laughs> Videoyu izlemeden önce tahminde bulunup doğru bilen olursa ona bir hediyem olacak. O zaman vlogun içinde söylemeyeyim ne kadar tuttuğunu. Siz yorumlarda tahmin etmeye çalışın. Sizinle bir oyun oynayalım. Çok merak ediyorum ha. Ben bu oyun işini çok sevdim. Birçok şeyin fiyatını söyledim ama her şeyin fiyatını söylemedim. O yüzden güzel bir oyun olacağını düşünüyorum. Şimdi arabayı size tekrardan göstereceğim. Fiş elimde. Videoyu paylaştığımda community kısmında, topluluk kısmında fişi paylaşacağım. Kazananı açıkladıktan sonra ve kazanana çok güzel bir hediyem olacak. O yüzden tahminlerinizi bekliyorum. Ne aldım? Bir şey de almadım yani. Su aldım. Tuvalet kağıdı aldım. Bardağı biliyorsunuz. Biraz mat aldım banyo için. Birazcık mutfak alışverişi yaptım. Hiçbir şey göstermiyorum yalnız.
Bu şekilde. Hadi bakalım. Tahminleriniz bol olsun. <laughs> Şimdi bambaşka bir yere geldim. Aslında bankayı aramam gerekiyordu. Bankayı aradım. Ve bankanın karşısında Marshalls varmış. Marshall'da böyle bayağı uygun fiyatlı bir mağaza. Şöyle küçük bir ayakkabı şeyi aldım. Çünkü ayakkabılarım asla hiçbir yere sığmıyor. Banyoda şampuanları koyacak yer yoktu. Şöyle bir şey aldım. Ne kadardı bu? 5-10 dolar. Oo, 20 dolarmış. Wow. Bir de kendime kirli sepeti aldım. Şöyle bir şey. Bilmiyorum, artık çamaşır makinem olduğu için çok böyle büyük bir sepete ihtiyacım olmadığını düşünüyorum. İnşallah yanılmıyorumdur. Şimdi son durak Home Depot'a geldim ama gözümde canlanır koskoca mazi. Bu Home Depot benim ilk YouTube videomu çektiğim, bahçeye çiçek ekmek için çiçek almaya geldiğim Home Depot. O yüzden bir tık gözler yaşlı.
Gözümde canlanır koskoca mazim.
Şimdi buraya ev sahibi olarak geldim. Evim için bir şeyler alacağım. Home Depot Amerika'nın Bauhaus'u gibi. Burada böyle her türlü ıvır zıvır, fıttır fıttır her şey var. Ben de ıvır zıvır almaya geldim. Ivır zıvır arayışımız devam ediyordu. Şu anda toplamda, söylemeyeyim çünkü tahmin edeceksiniz. Ne kadar harcadığımı söyleyecektim. Videonun sonunda söylerim. Diğer alışverişleri de yapınca kafanız iyice karışır. Böyle tuvaletin içine takılan jelden arıyorum. Bu mu acaba? Bu galiba, değil mi? Nice. Kendimi çok yorgun hissediyorum ya. Taşınmak çok zor arkadaşlar. Gerçekten. Eksiklerin çoğu bitti. Gerçekten ıvır zıvır aldım yani. Hatta göstereyim 2 dakika. Duş perdesi almıştım ama içine böyle bir şey almayı unutmuştum. Onu aldım. Islanmasın diye her yer. Şöyle bir çekçek aldım. Çünkü camları bayağı bir yıkamam lazım ve bununla işimin çok kolay olacağını düşünüyorum. Bunlar da tuvaletler için koku yapan temizleyici. Saat 9'u geçti. Çok yorgunum. O yüzden artık yavaştan eve gitmenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Yarın Perşembe alışverişe devam edeceğiz. Geri kalan günlerde de evi toparlamaya çalışacağız. Eşyalar konusunda hala bir gelişme yok ama umudumuz var be. Bakalım vlog sonuna kadar eşyalarla ilgili nasıl gelişmeler olacak?
Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları.
Günaydınlar. Perşembe gününden karşınızdayım. En son salı günü beraber alışveriş yapmıştık. Bu kız çarşamba günü gece yarılarına kadar çalıştı. Bugün alışverişe gideceğiz kalan eksikler için. Ama ondan önce sizinle evimin ilk hediyesini açmak istiyorum. Bu sabah çok mutlu bir pakete uyandım. Daha önce izlediyseniz Grand Geneva Resort'a kalmaya gitmiştim. Orada bir tane çok ama çok tatlı Türk bir çalışan vardı. Hatta beni takip ediyordu oraya gittiğimi görünce. Böyle bana çok tatlı ikramlarda bulunmuştu. Çok güzel arkadaş olduk biz onunla. Hatta geçen vlogda onun hamile olduğunu öğrenince ben de ona bir hediye göndermiştim. Ev aldığımı öğrenince bana hediye göndermiş. Bilmiyorum, çok duygusalım. Evimin ilk hediyesi. Evet. Ya çok güzel. Bak kameradan bakmaya çalışıyorum. Çok güzel. Allah'ım. Sanıyorum yıllardır evimde kahve makinem yok. Bu beni çok mutlu etti.
Ya. Nay nara nay nay, nara nara nay nay, cilveli yarim. Ay yırttım. Ben kutu açma konularında inanılmaz kötüyüm. Bu konuda kendimi de geliştirmeyi düşünmüyorum çünkü niye geliştireyim? <laughs> Çok gereksiz bunlar. Şöyle bir parça çıktı ilk. Yani insan ilk önce bunu mu koyar? <laughs> Makine şöyle bir buzdağının altında. Şunu da şuraya koyayım. Ha bu işte, bu süt köpürtücüsü. Süt böyle yapıyor. Süt böyle köpük köpük oluyor. Aa, ne? Aa çok tatlı. Bayağı da ağır yani, bir ağırlığı var. Ya çok iyi. Aa şey, pat da göndermişler galiba. Göndermiş yani canım arkadaşım. 11 tane kapsül var diyor. Rengarenk. Şimdi asıl... Aa çok güzel. Ne kadar güzel. Rengi çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Ay Allah ne kadar ağır lan bu. Bakın. Rengi çok şık değil mi? Önü böyle beyaz. Çok güzelmiş. Çok beğendim. Ya. Yarın sabah senden kahve içeceğim. Sen artık benim en yakın arkadaşımsın. Çok beğendim. Ya çok şık. Arkadaşlar hepinize, hepinize, hepinize çok çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Böyle ince küçük dokunuşlar, düşünceler beni çok mutlu ediyor. Melikeciğim seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim güzel kalbin için. Şimdi günün geri kalanında alışveriş yapmak için yol açık olsun.
Aşkın ateşi yakarmış ateşi, duydunuz mu aşkın ateşini?
Salı günü size bahsettiğim Japon marketine geldik. Daiso normalde Japonya'da böyle 1 dolarcı gibi bir markaymış ama sadece Amerika için Standard Products diye bir line çıkarmışlar ve ürünleri çok kaliteli, çok güzel ve çok ucuz. O yüzden bugün buradayız. Dondum, montumu almayayım dedim. Şöyle göstereceğim. Standard Products. Her şey böyle minimalist, küçük, tatlı ama güzel. Mesela bu sepetler 4 dolar. Ay çok üşüdüm ya. Keşke montumu alsaydım be. Şöyle bir şey var. Çok şeker. Ne kadar pratik bakın. Allah. Böyle asabiliyorsunuz herhalde bir yere. Sonra bu ikisini böyle koyduğunuzda üzerine tencere koyabiliyorsunuz. Bence bundan 2 tane almalıyım. Fiyatı da 4 dolarmış. Şöyle. Ben buranın açılışını video çekmeye gelmiştim. O zaman böyle her şeyi çok beğenmiştim. Ay kesin ev alırsam, taşınırsam falan gelip buradan bir sürü şey alacağım demiştim. Şimdi geldim, hiçbir şey beğenmiyorum. <laughs> Neden böyle oluyor? Sanırım o böyle bir heyecanla insan böyle ay bunu da alırım, şunu da alırım falan diyor. Sonra bu da güzel değilmiş, o da güzel değilmiş. Bu ne böyle? Minicik. Her şey çok küçük. Japon olduğu için mi bilmiyorum. Çiçek saksıları güzelmiş. 4 dolar 25 cent diyor. Bunlar 3 dolar 25 cent. Çok tatlı. Böyle tatlı minimalistik şeyleri olması çok hoşuma gitmişti ama şu an ne alsam bilmiyorum. Misafir banyosu için şey bakıyorum. Ne denir buna? Banyo seti. Şöyle bir set buldum. Gri. Aslında mavi de güzel ama gri olsun. Bu böyle yere sermelik. Bu klozetin etrafına koymalık.
Bu da klozet kapağına giydirmelik. Hatta şöyle bir şey daha var. Bu da oturduğun yere popona böyle <laughs> memory foam. Çok komik. Bu olmaz canım. Bu hijyensiz. Aa bak, tuvalet kağıdı yeri, kılıfı bile var. Her şey varmış burada. Çok güzel. Ne kadara geliyor? 4.25, 4.25, 10, 20 dolara geliyor. Aslında çok da ucuz değil. Ama ben beğendim seti. Burada işimiz bitti. Çok az bir şey aldım. Banyoya mat aldım yerine. Bir tane böyle makyaj düzenleyici aldım. Bir de buz yapmak için şey aldım. Tray. Konuşamıyorum. Türkçe hak getire maşallah. Şimdi asıl alışveriş yerine gidiyoruz. Hep böyle söylüyorum. Sonra istediklerimi bulamıyorum. Çok üzülüyorum. Ama Ikea'ya gidiyoruz. Ikea turu başlasın. Bakalım Ikea'ya bugün kaç para borçlanacağım? <laughs> Valla almak istediğim çok şey var. Alabildiğim çok fazla şey yok. Şimdi tabak bakacağım. Şöyle şeyler istiyorum. Mesela böyle sofraya bir şey koyduğunda kullandığın tabak ama bu da çok büyük ya. Karar veremiyorum ya ben. Şimdi alacağım tabağa karar verdim. Şöyle bir set gelmiş Ikea'ya. Çok hoşuma gitti. Tanesi bunun 3 dolar. Bu küçük olan tabağı. Büyük olan tabağı 4 dolar. Kasesi de 3,5 dolar. Nerede bunun kasesi? Şurada. Benim hoşuma gitti. Hem böyle günlük kullanabileceğim hem misafire çıkartabileceğim bir set yaptım. 8'er tane aldım çünkü kalabalık bir arkadaş grubum var. Herkesi doyurabilmek için çok yemek tabağı alması gerekiyor. Çocuk gibi her şeyimi gösteriyorum size ama az önce bardağımı seçtim. Onu göstereyim hemen. Şimdi önce bunu beğendim ama bu böyle yine bir desenli, böyle biraz daha minimalist bir ev yapmaya çalışıyorum. O yüzden bunu seçtim. Dümdüz Ikea bardağı. Bu boyla bu boy arasında kaldım. Hani daha küçük, daha böyle su bardağı gibi ama bunda mesela başka bir içecek de içilebilir. O yüzden bundan aldım. Fiyatı da altılısı 12 dolar. Alışveriş bitti. İstediğim ayakkabılık ve dresser, adını vallahi hatırlamıyorum. Kıyafet koyduğumuz dolap, böyle çekmeceli. Onun boyutlarından emin olamadığım için evde tekrardan ölçü yapıp tekrar gelmem gerekecek. Bir sürü mutfak ıvır zıvırı aldım. Çok merak ediyorum. Pazar gününe kadar ne kadar harcayacağım. Alışverişe devam edeceğiz. Şimdi Amerika'nın en büyük mobilya mağazasına geldim. Ve buranın sahibi bir Türk, Emrah Bey. Evimde çok eksik var. Ne alacağım ben de bilmiyorum. Biraz bakınacağım ama şu masayı bayağı beğendim. Renkleri tam beni yansıtıyor. Bakar mısınız? Çok şık değil mi? Ben çok beğendim. Eşya alışverişi yapmak inanılmaz keyifli bir şey. Ama çok da yorucu bir şey. Bu mağaza çok güzel. Bir sürü şey var. O kadar büyük ki. Az önce perdelere baktım. Kesinlikle buradan perde istiyorum. Sadece fon, hani böyle fon perde kısmına karar veremedim. Bu koltuğu çok beğendim. Bayağı şık. Çok güzel koltuklar var. Çok böyle pratik, modern koltuklar var. Mesela bunun arkasında böyle içeceğinizi koymak için tahtadan bir yer yapmışlar. Ben buraya böyle şöyle oturup içeceğimi de buraya koyup saatlerce yaşayabilirim. Ay şu Eşya seçmek çok zor ya. Yani inanamıyorum. Bayağı bir şey seçtim bu arada. Yani perde seçtim. Sanıyorum yemek masamı seçtim size gösterdiğim. Sadece konuşmam lazım sipariş işleri nasıl oluyor diye. Emrah Bey bugün yoktu kendisi. Vay be. Ya var ya, ev alıyorsun. Ev almak zaten bayağı bir iş. Ama sonra bitmiyor. Evi dizmek bir mesele, temizlemek, yerleştirmek bir mesele. Yani çok güzel işler, güzel yorgunluklar ama <laughs> aynı zamanda çok yorucu. İnşallah güzel olacak. Ay perdem için çok heyecanlıyım. Yemek masam da çok güzel, boyu da çok güzel. Şu şey gününü hayal ediyorum. Evimi dizmişim, her şey bebek gibi. Böyle uzatmışım ayaklarımı, bütün maillerim, işlerim, her şeyim okey. Almışım elime çayımı. Bakıyorum abicim keyfime. O günleri de göreceğiz inşallah. Açmışım canlı yayınımı. YouTube'dan sevdiklerimle, sevenlerimle bol bol sohbet ediyorum. Yani o günün hayaliyle devam ki. Günaydın. Bugün günlerden temizlik. Bugün günlerden temizlik. Sefa geldin, hoş geldin. Bugün artık günlerdir yaptığım temizliği son vermek istiyorum. Temizliğe son vermek istiyorum. Üzerimde görmüş olduğunuz emektar benim hep giydiğim ve kendimi çok huzurlu hissettiğim, çok sevdiğim birinden hediye olan bu sabahlığı da artık atacağım. Çünkü çok eskidi. Ben böyle eski şeylere çok bağlanıyorum, atamıyorum. Ama artık böyle daha yeni, temiz bir sayfa açmaya karar verdiğim için bir sürü şeyden kurtulacağım. Etraftaki her şey gidecek, ev tertemiz olacak ve biz hayatımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eşyalarımız bugün inşallah netleşecek. Birçoğu hala koltuğum netleşmedi. Koltuğumu böyle sabırla bekliyorum. Çok sabırlı bir insan değilimdir <laughs> normalde. Dün beğendiğim masa, halı ve belki köşe sehpası için bugün konuşacağım. Büyük ihtimalle sipariş vereceğim. İnşallah. Amin. Çok beğendim çünkü masayı. Ne kadar ses yapıyormuş. Evin ısıtıcısı. Bu şekilde başlayalım.
Pazar günüyle tekrar karşınızdayım gençler. Biliyorsunuz Perşembe günü deli gibi temizlik yapmıştım. Cuma günü de alışverişe gitmiştim. Hala mobilya siparişimi veremedim. Fiyatlar birazcık tam istediğim gibi çıkmadı. Emrah Bey sağ olsun elinden gelen indirimi yaptı. Ancak benim şu anda ev aldıktan sonra cebimde hiç param kalmadığı için böyle büyük adımlar atmaktan biraz çekiniyorum. Şimdi sizi çok güzel bir yere getirdim. Chicago'nun en eski, en köklü, en güzel halı dükkanlarından birini gezeceğiz. Ve inşallah ben salonum için bir halı sipariş edeceğim veya belki de alıp çıkacağım ama tabii ki de benim minik Mazda'ma sığma ihtimali yok. O yüzden büyük bir ihtimalle sipariş vereceğim. Çok heyecanlıyım. Halıdan sonra söz veriyorum, hava kararırsa belki bu akşam değil ama yarın sabah da olsa size evin son halini göstereceğim. O yüzden beklemede kalın. Sizi çok seviyorum. Bugün pazar biliyorsunuz. Ben her pazar video giriyorum. Bu pazar yine video girdim. İnanılmaz tatlısınız. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Çok güzel destek oluyorsunuz. Özellikle YouTube'da 100.000 olmam için. O yüzden buradan tekrardan çok teşekkür etmek istedim. Siz beni çok motive ediyorsunuz. Bu da beni çok mutlu ediyor. Cozy Rocks, Chicago. Vedat Bey'i görmeye geldik. Merhaba. <laughs> Çok güzel bir halıcıya geldim. Buradaki halıların hepsi Türkiye'den. Çok güzel Türk motifleri var. Farklı kumaşlar var. Mesela şurada ipek halı var ki ben bayağı beğendim ama bu bayağı traditional bir halı. Şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel görünüyor. Aynı zamanda modern motifler de çok fazla var. Ki ben böyle modern bir şey istediğimi düşünmüştüm. Ta ki buraya gelene kadar, buraya geldikten sonra değişik kültürel motifler de bayağı bir hoşuma gitmeye başladı ama bu modern renkler de çok güzel bence. Arkadaşlar şimdi size çok güzel bir el dokuma halı göstermek istiyorum. Şu halının güzelliğini ve renklerini bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Altında çok güzel olan bir motif var. Bunlara aşık oldum. Belki şu an için değil ama ileride belki böyle bir halı kesinlikle isterim. Arkadaşlar halımı aldım ve şu anda kucağımda. Ya Vedat abi o kadar ama o kadar böyle temiz kalpli bir adam ki çok böyle 2-3 saat falan geçirdik, sohbet ettik. Çok mutlu oldum kendisiyle tanıştığım için. Chicago'daysanız ya da bilmiyorum Amerika'daysanız Chicago'ya gelirseniz mutlaka uğrayıp böyle bir çayını için, bir sohbet edin, tanışın isterim. Böyle sohbet ettiğinizde gerçekten o kalbinin temizliğini görebiliyorsunuz. Bana da çok yardımcı oldu sağ olsun. Çok güzel bir halı seçtik. Size göstermek için sabırsızlanıyorum. Arabama tabii ki de bu kadar sığabildi. Aa, evime gelen şu an ilk eşya. Yani gelecek yolda eşyalar var ama daha hiçbir şey gelmedi. Bu benim evimin ilk eşyası. Adını ne koysak? <laughs> Böyle modern, aynı zamanda kültürel bir şey aldım. Şimdi serince size göstereyim.
Yollarda bulurum seni, takvimlerden.
Günaydın. Harika bir pazartesi gününe uyandım. Artık böyle birazcık daha sanki artık evin düzeni oturdu. İş yoğun ama bir şekilde düzeni oturdu böyle. Artık spora dönebilirim. Belki biraz yediğime içtiğime dikkat edebilirim. Huzuruyla uyandım ve size söz verdiğim ev turunu yapacağız. Ev tamamen %100 istediğim gibi yerleşmedi ama şu anda son hali budur. Ona göre değerlendirin. Hemen başlayalım. Dış arka giriş kapıdan başlamak istiyorum. Buraya şöyle küçük bir ayakkabılık almıştım. Geçen TJ Maxx'e gittiğimde bence güzel oldu. Buraya farklı bir ayakkabılık gelecek ama şu anda idare ediyor. Dönüyoruz. Oraya geleceğim. Oraya gelmeden önce hızlıca bir yatak odasını göstereyim. Tabii ki de benim eşyalarım sığmıyor ama sığdırabildiğim kadar şöyle bir düzen kurdum. Burada takılarım var. Hala yerleştiremedim. Bunun üstüne mi, bunun üstüne mi yerleştirsem bilmiyorum ama vaktim yok yerleştirecek. Buradaki dolabı ayı gibi kullandım. <laughs> Kıyafetler, pijamalar ve çantalarım var. Hemen buradan banyoya gidiyoruz. Bence banyo çok tatlı oldu. Böyle beyaz, sade. Birazcık otel havası vermeye çalıştım. Verdiğimi de düşünüyorum. Şöyle bir ayna eklemesi yaptım. Böyle yakına çektiğimde daha rahat ediyorum. Çünkü şunu fark ettim. <laughs> Bana bu ayna çok uzak kalıyor. Böyle makyaj yaparken hep eğiliyorum. O yüzden buna ihtiyacım vardı. Tura kaldığımız yerden devam edelim. Yatak odasından çıkınca burada hemen Harry Potter odamız var. R diye. Burayı daha iyi değerlendireceğim. Şu anda bütün ıvır zıvırlar burada. Ama bu kapı kapanmıyor. Yani böyle kapatıyorum. Geri açılıyor. İnanılmaz sinir bozucu. Bunu inşallah arkadaşlarımdan biri yapacak benim için, tamir edecek. Burada zaten ıvır zıvır makinelerimiz var. Burası misafir banyosu. Şu anda şöyle kurdum. Tatlı bir paspas takımı, küçük bir çöp kutusu, sabunu, el kremi, beyaz otel havlusuyla hazır. İkinci odada şu anda bütün kıyafetlerim var arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki benim mümkün değil herhangi küçük bir dolaba sığmam. Ya şu an gerçekten Hint fakiri gibi. Ama yapacak hiçbir şey yok. Odaya bir dolap bulana kadar, yapana kadar burası böyle kalacak. Ev turumuza devam edelim. Burada gözümün nuru var. Çok seviyorum ya çamaşır makinemi. Herhalde bir 6-7 kere makinede çamaşır yıkamışımdır. İnanılmaz keyifli. Çamaşır yıkamayı bu kadar seveceğim hiç aklıma gelmemişti. Belki bugün bir makine daha yıkarız kız. Bu şu anda gerçekten evin en değerli <laughs> ürünü. Mutfağa gelelim. Mutfak da çok güzel oldu. Bence yine tabii ki de tam %100 yerleşemedim. Neden? Çünkü çöp kutum yok henüz. Çöp şurada duruyor ama o Calvin Klein halısı vardı Costco'da gördüğümüz. Onu aldım. Şöyle bir mat aldım. Bulaşık yıkarken su dökülmesin diye. Kahve makinesini şimdilik öyle koydum. Bilmiyorum öyle mi kalacak hep. Ama bence tatlı duruyor. <laughs> Potlarını direkt böyle koymuşum. Bunlar atılacak. Bu şekilde.
Mutfak böyle. Salona devam edelim. Salonda evimin ilk eşyası halım var. Halının boyutundan çok emin olamadım. Dün normalde yaptığım ölçüme göre küçük olduğunu biliyordum. Ama hani biraz küçük kalır, çok da önemli değil diye düşünmüştüm. Sonra getirince dün gece çok küçük oldu ya bu falan diye tribe girdim. Sabah uyandım. Yok ya, bence gayet iyi bu boy dedim. Hiçbir fikrim yok. Mimarlar birazcık böyle yandan da çıkmasını istiyor halının. Çünkü inşallah alacağım koltuk böyle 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 olduğu için, yani şu köşeden şuraya kadar gelen bir koltuk düşündüğüm için bu böyle birazcık halının ortasında kalıyor gibi olacak. Bilmiyorum. Kafamda deli sorular var bununla ilgili. Burada gördüğünüz şey şişme koltuk. Çünkü ben koltuk diye televizyonun içinden çıkan şu şişme şeye oturuyordum bir haftadır. Artık belim dedi ki daha fazla bunu yapamazsın. Sen bu kadar genç bir insan değilsin. O yüzden bu şişme koltuğu sipariş verdim. Yeni koltuk alana kadar. Burada da televizyon, şömine var. Ben halımı çok beğenerek aldım. Renkleri muazzam. Hem kültürel, traditional ezgiler var hem de bence çok modern duruyor. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar bu vlogu burada bitirmek istiyorum. Sizi çok ama çok seviyorum. Biliyorsunuz ki bir hedefim var. Bu sene 100.000 olmak istiyorum YouTube'da. Bu da sizin destekleriniz olmadan olmayacak. O yüzden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu videoda size elimden geldiğince yaptığım alışverişleri göstermeye çalıştım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Yeni vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.